We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster.
Yaşamda iyi bir hikaye yazmak insanın kendi özverisinde saklı. Olumsuzlukları bahane edip arkasına saklanmak hiçbir şeyi değiştirmiyor. Neyi ne kadar iyi yaptığın değil, bunun için neyi feda ettiğin değerlidir. Konfor alanından çıkmak, özgürlüğün kapısını açmak gibi bir şey. Bazı insanlar için delice görünse de, kimi için de hayal gibi bir şey benim yaşadıklarım. Nefes almak gibi temel bir ihtiyacı yaşamaktan sayan, benim yaşantımı eleştirip anlam katamayan insanlarla karşılaşıyorum yollarda. Bir Kampçının Günlüğü kanalından herkese selamlar, sevgiler. Yeni bir kamp gününden yeni bir videoyla tekrardan beraberiz. Çok güzel bir noktadayım. Daha önce defalarca burada kamp yaptım. İlk kampımı burada yapmıştım ve uzun süredir buraya gelmiyordum. Yolu biraz sıkıntılı olsa da bu manzara için değer bir nokta. Ama her ne iş yaparsanız yapın, keyif almadığınız her yaşam şekli hayatınıza anlam kazandırmaz. Yaşayış şeklinizi sorgulamaya başladığınızda en değerli yıllarınızın bazen boşa geçtiğini hatırlarsınız. Hayat devam ettikçe her zaman bir şansınızın olduğunu unutmayın. Dünü geri getirmek mümkün değil. Yarın için planlar yapmak ve bugünü ziyan etmek insanoğlunun en büyük hatası. Mutluluğun formülü kendi ellerinde. Sen daha fazlasını istedikçe daha azı seni mutlu etmeye asla yetmeyecektir.
Kamp hazırlığım tamam. Çadırı kurdum. Odunları da topladık. Yemek hazırlığına geçeceğim. İftara yaklaşık 45 dakika var. Birazdan hazırlık yapacağım. Bu akşam yemekte balık var.
Doğanın sesinden başka herhangi bir ses yok. Ne insan sesi, ne araba sesi. Rahatsız eden beni hiçbir şey yok. Zaten benim için önemli olan da bu. Huzur istiyorum. Haftada bir kampa çıkıyorum. Sadece doğanın seslerini dinlemek istiyorum. Ateşin sesinden ve dalga seslerinden başka herhangi bir ses duymuyorum. Birkaç yerden çakal sesi geliyor ama çakalın şu ana kadar bir zarar verdiğini görmedim. Ne bana ne de bir başkasına. O yüzden korkacak bir şey yok. Belki sesleri ürkütücü gelse de her zaman söylediğimiz gibi insanoğlundan korkmak lazım, hayvanlardan değil. Hayvanlara yönelik her zaman tedbirli olmak gerekiyor. Ama insanlar için çok çok daha tedbirli olmak gerekiyor. Ondan dolayı ne kadar uzaklaşırsam insanlardan, doğayla baş başa iç içe olursam kendimi daha güvende, daha huzurlu hissediyorum haliyle. Bu geceyi noktalamak üzereyim. Saat 11'e geliyor. Biraz da çadırda vakit geçirmek istiyorum. Ateş başında güzel oldu. Toplayabildiğim kadar odun topladım. Fazla bile geldi. Buralarda ateş yakabileceğimi pek düşünemiyordum. Çünkü çok fazla böyle yakabilecek bir şey yoktu. İlk defa bu noktada ateş yakıyorum. Rüzgar olsaydı kesinlikle ateş yakmazdım. Çünkü tehlikeli bir bölge. Açık alanda kesinlikle rüzgarın olmadığı bir noktada ateş yakıyorum. O yüzden bu konuda çok dikkatli olmak lazım. Pat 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 bir şeyler yapıyorlar ama iki kişi, ellerinde ışıklar var. Balık avlıyorlar herhalde. Bak.
Korku mutluluğun en büyük düşmanıdır. Eğer hayat bir hikaye ise cesaret en güzel satırları yazandır. Bazen en güzel anlar planların bozulduğu anda başlar. Hayat konfor alanında değil, sınırların dışında başlıyor. Bir şeyleri ertelemek yerine bugün küçük de olsa bir adım atmak anılarınız için büyük bir yatırım olacaktır. Mutluluk sahip olduklarını sevmekle başlar. İnsan hem kaderinin yolcusu hem de kendi hayatının kaptanı. Zamanı tükettiğini sanırken aslında zaman seni tüketiyor. Bu yüzden geriye dönüp baktığında bir keşke değil, güzel bir anılar bırak. İnsan bazen güzel hayaller peşinde koşarken mutluluğun hep yanında yürüdüğünü fark etmez. Zaman sana sunulmuş en değerli hazine. Nasıl harcayacağın sana kalmış.